Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ basın mensuplarıyla buluştu. Özdağ yerel seçimlere dair konuştu.
Bu seçimlerde Zafer Partisi'nin temel sloganı iktidarı değiştirmek için muhalefeti değiştir. Son seçimler bir kez daha gösterdi ki sarı muhalefet diye nitelendirdiğimiz altılı masanın bileşenleri Erdoğan'ı ayakta tutmak için, iktidarda tutmak için ellerinden geleni yapıyorlar ve bu sefer de izlemiş oldukları yanlış politikalarla bu sonucun bir kez daha gerçekleşmesini sağladılar. Altılı Masa, Zafer Partisi'nin doğru söylemleri, doğru politikaları karşısında aciz içinde kaldı. Hiçbirisine karşıdan, cepheden karşı çıkamadı. Bunun yerine oyları bölüyorlar gibi antidemokratik, içeriksiz bir söylem kullandı. Kimsenin oyu kimseye tapulu değildir.
Özdağ, biz Zafer Partisi olarak yetmiş dokuz ilde tek başımıza seçime gireceğiz. Kars'a, Iğdır'da aday çıkarmayacağız dedi.
Bilsin ki Nilüfer Belediyesi bundan sonra sığınmacılara yardım etmeyecek. Paraları kesecek. Bilsin ki bundan sonra Zafer Partisi'nin kazanmış olduğu belediyelerde sığınmacı ve kaçaklara iş yeri açma izni verilmeyecek, olanlar kapatılacak. Bilsinler ki bir apartman dairesinde bir ailenin dışında kimsenin oturmasına izin verilmeyecek. Bilsinler ki kendi ilçelerinde bir veya iki sosyal tesis, park, bahçe sığınmacıların kullanımına açılacak. Diğer parklar sığınmacılar tarafından kullanılamayacak.
Aynı zamanda Özdağ, seçim eğer kazanırlarsa göçmenlere yönelik yapılacak çalışmaları da aktardı. Özdağ, İsrail-Filistin savaşına dair Filistin bizim milli davamız değil dedi.
Sonuca ve Gazze'lilere hiçbir faydası olmayan bağırma, çağırma ve miting yoluna gidildi. Biz bunların ikisini de yapmazdık. Ha biz şunu söylüyoruz. Filistin bizim milli davamız değil.
Kudüs, Kudüs bütün Müslümanların davası. O bir başka bir şey. Tamam. O dini bir şey. Ama bizim milli davamız Kıbrıs. Bizim milli davamız Kerkük. Bizim milli davamız e, Kafkasya, Türk dünyası. Bizim milli davamız e, Mavi Vatan arkadaşlar. Mavi Vatan tehlikede bugün. Özetle Arap'tan fazla Arapçı, Filistin'den fazla Filistinci, Hamas'tan fazla Hamasçı olmaya gerek yok.